Bu dizinin konusundan size birazcık bahsedeyim arkadaşlar. 36 yıl önce Mustafa Ali ile Meryem Ağa evlenirken evlendikleri gün Mustafa Ali atla düğünden kaçıyor. Sonra Nurcan'la tanışıp evleniyorlar. Canberk'le Duru doğuyor. Sonra zengin falan oluyorlar işte. Sonra 36 yıl sonra her şeylere baktıktan sonra köylerine geri dönüyorlar. Dizimizin de kendisi gibi şahane konusu var. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size en sevdiğim dizi olan Kalk Gidelim tanıtacağım. Bu Duru, Mustafa Ali Nurcan kızı. Bu Badegül. Badegül annesi babası küçükken kaybetmiş, teyzesi Meryem bakmış ona. Dudu. Şakir'in karısı, Damat Ali ile Nuriye'nin kızı. Vildemir. Vildemir Duru İstanbul'a geldiğinde onları takip etti. Yani onunla birlikte Yeşilyurt'a geldi arkadaşlar İstanbul'dan. Halim. Seyfettin'le Sevda'nın oğlu. Samim'in kardeşi. Şakir. Şakir bu dizinin şabalak karakteri. Komik bir insan. Mustafa Ali Seyfo'nun kardeşi. Seyfo. Halim'le Samim'in babası, Sevda'nın kocası. Nurcan, Mustafa Ali'nin karısı, Canberk'le Duru'nun annesi. Sevda Samim'le Halim'in annesi, Seyfo'nun karısı. Bu karakterde Şakir'in annesi arkadaşlar. Hacı anne Mustafa Ali ile Seyfettin annesi. Ercan. Ercan size kısaca bahsedeyim. Paragöz, dolandırıcı, servet avcısı, üçkağıtçı, her şey bulunur Ercan'da. Meryem 36 yıl önce Mustafa Ali onu terk etmesiyle yıkılmış ve ondan sonra başka kimseyle evlenmemiş. Ercan sevip onunla evlenmiştir arkadaşlar. Sadık Kaya sesi çok güzel bir insan. Sesi gerçekten çok güzel. Sazıyla güzel şarkılar, türküler çalıyor. Meryem'in Sadık Kaya'sı. Efe, Sadık Kaya'nın oğlu. Kendisi şişko bir kişilik. Samim, Halim'in abisi, Sevdalı Seyfettin'in oğlu.
Yasemin çocukluğu hastanelerde geçti hastalığından dolayı. Doktor olmak istiyordu ama hastalığından dolayı olamadı arkadaşlar. Sırf baş, Yasemin'in babası. İyi mi kötü mü biz de onu daha izleyiciler olarak çözemedik. İnsaf, saf bir kişilik. Yıldız'a aşık. Öyle deli dolu bir karakterdir. Yıldız, İnsaf'ın sevgilisi, biraz nazlı bir kişilik, kaprisli bir kişilik.